Hadi bakalım, afiyet şeker olsun kızlar.
Hadi.
Bal kaymak olsun. Yediğiniz size şifa olsun. Görenin. Allah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. İyi. Ne yediniz gari şeylerde?
Ha, anlatsana ya.
Sen Sen kaç
Civan, ne yaptın?
Valla ben işte
önce ilk gidenden başlayalım.
Ben 7 hafta kaldım.
7 hafta.
Maşallah.
Bir kaldım.
Ne güzel.
Adamını özlemedin mi acaba?
Dur mu?
Civan'ın kocası mı var?
Evet, karıştırdım.
Civan Dul koca arıyor.
Arıyor, arıyor mu? Bulmadın mı? Avustralya'da.
Bulamadım ya. Çok Avusturya'da bulamadım. Çok aradım da Cam Concin
Ha?
Be.
çok soğuktu. Kimse çıkmamış dışarıya.
Kaçırdın yani.
Evet. Ne baş şey
Ellerine sağlık canım benim. Çok, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Beğendiğine sevindim dedim.
Ben beğendim.
Beğendiyse dedim.
Evet, beğendim.
Çayı
Bir de sade yapmışsın ya.
Sade derken.
Sade.
Bir şey koymamışım demek.
İçine bir şey de koymamışsın.
Aman et sevmiyorum ben ya.
Güzel yani.
Ben çorbayı çorba gibi seviyorum.
Ben şey
O et yemeği değil.
Ha, et seviyorum işte.
Ben de. Ben de seviyorum.
Şuraya, şuraya aç. Şuraya aç. Üstte bak fincanlar var. Ortada.
Beni 7 hafta yetmedi mi?
Yetmedi
7 hafta.
Hepsi kardeşleri, annesi hepsi orada.
Tabii canım. Kardeşlerim çok. Benim oğlan orada.
Doğru.
Bir Hollanda, bir Almanya.
Dünürü var.
Biri Hollanda'da mı?
Oğlu Almanya diyor canım. Annesi değil Hollanda'da değil mi?
Annem bile Hollanda'da. Kardeşlerim de orada.
Hı hı. Oğlu Almanya'da.
Biraz orada, biraz orada.
Yetmemiştir.
Adamın izin verdikten sonra istersen kal 5 hafta.
İzin verdi canım.
He?
İzin verdi.
İyi o zaman.
Kal kalabildiğin kadar boş ver. İnşallah biz de gideceğiz.
Ha?
Biz de gideceğiz inşallah.
Hacıyla mı?
Hacı namazı bile zor gidip gelebiliyordu.
Kötü mü hacı?
Şey, ayakları tutmuyor hacının. Diyor alıyor konuşuyor. Ayakları tutmuyor hacı. Ayakları da hali yok.
Yarım patates alabilir miyim Meloş?
Yarım patates canım.
Yarım. Yarım
Ben yarım.
Ben
Bütün al.
Bütün yiyemem.
Bütün al.
Şuradan bıçak ben şöyle yapıyorum.
İkimize de. Bütün al ikimiz yiyelim. Ben yarısını verdim ha. Sen bunu ver o zaman.
Evet. Ver ver bütün ver. Yarısını da sen al.
Yarım yarım almış. Al. Sen aldın mı anne?
Annem ben verdim.
Patatesler böyle şeye koymadın mı pencereye soğutmak için?
Koydum dışarıya da soğumamış gene.
Ama ne?
Bilmiyorum ben.
Hiç umurumda bile değil havaalanı.
Öyle. Patates soğutmadın mı için?
Tencereye koymadın mı?
Buz gibiydi be. Babam, sen nerenin karısısın ha?
Evet ya.
Ben köyde büyüdüm.
Altınova'nın karısı.
Köyde büyüsen ya patatesi sıcaktan, sıcacık fırından çıkarırsın. Ateşin içinden çıkarırsın böyle sıcacık, tüte tüte yersin patatesi.
Aynen öyle.
Canım benim. Ben köyde büyüdüm. Sen köyünün ağasını bile bilmiyorsun.
Ben de köyde büyüdüm.
Ağasını. Sen köyde büyüdüm deme.
E, köyde büyüdüm.
Köyde büyüsen acılı yersin, tarhana yersin, şunu yersin, bunu yersin. Ay şunu yemem, ay bunu yemem.
Şey, kibar, kibar köylüler.
çünkü
Evet.
Ayşe teyze kibar doğurmuş.
Ha?
Anam kibar.
Ayşe teyze kibar doğurmuş.
Evet, kibar Feyza.
Feyzo.
Feyza. Kibar Feyza.
Nene, baban sizde değil mi? Gitti mi artık? Nerede?
Kızım Yo, Annesinin yanında.
Köyüne mi gitti? Nerede? Yaşariye'de birlikte.
Kocasında.
Nasıl kocasında?
Evet, güreşte.
Birine kocası bakıyor, birine karısı bakıyor.
Aa, onları da mı ayırdınız mı? Adamı <laughs> karıyı mı ayırdınız?
Kocası nerede duruyor?
Güreşte.
Köşkte.
Güreşte. Neden öyle oldu?
E, benim adam hasta olduğunda iyileşmiyor. Ben adamla devam doktorlarda.
Ha, baban tabii şey.
O da evde Evet.
Ona ilgi lazım.
Tabii ya, zor.
Ondan çok şükür güzel bakıyor. Allah razı olsun.
Vallahi emekli mi onun şey?
Damat.
Bu tuz değil mi?
Aa, karabiber o.
Evet.
Tuz burada. Tuz geçiriverecek mi? Nene.
Nene.
Şu zeytin aynı mı?
Ayrı.
Ayrı.
Biri kırma, biri dilme.
Ondan alabilir miyim ben? Porsiyonlar küçülmüş, haberiniz olsun.
Ha?
Porsiyonlar <laughs> küçülmüş, haberiniz olsun.
Porsiyonu?
İşte zeytin.
Tabaklarında yok.
Tabaklarında.
Kız, masaya sığmıyor ki.
Biliyorum, biliyorum.
Anlamadı acaba.
Evet, tabaklar güzel ya, onun için.
Bakıyor.
Bol bol yıkadım, hepsi var.
Aa, evet.
İlave.
Ha, daha böyle.
Meloş, kırmadan alabilir miyim? Kırmadan.
Kırma vereyim güzel.
Meloş şey suyu veriyor.
O kırma
Buyur canım.
Bu mu kırma?
Kırma, ha, dilme.
Ha, o kırma. Bir bak Mene, biz bir saydık hacı 50 tane yemiş, 40 tane şey yemiş.
Zeytin.
Zeytin.
Ne zaman bu?
Bir sefer.
Tabii canım, benim birikim 25-30 oluyor.
Ama
Nasıl yiyorsunuz?
Siz ne?
Yiyor, seviyor zeytini.
İyi, alamam, sen doldur.
Çok.
Zeytin çok.
Meloş çok ya.
Zeytinden karın doyuruyorsunuz siz lan.
Hayır canım, ne zeytin, sen benim evime gel. Her gün benim aynı olur her şey. Öyle zeytin meytin değil. Değil mi go?
Aynen.
Sen konuş.
Kesinlikle acı. Şunu da oraya koyuver şekerim. Tamam.
Biz de yiyoruz zeytin var.
Ha?
Ben de yerim de 5-6 tane.
Aa, biz yiyoruz.
Evet, ben yiyorum da.
Ben yiyorum.
Sen zaten 50 tane zeytin yesin. Miden dolacak.
Evet.
Sen çekirdeğinden yiyorsun.
Zeytin güzel olursa yerim. Zeytin güzel olmazsa yemem.
Güzel çıkın içinde hani kötü bir şey yok. Limonla yaptım. Şey bile koymadım içine. Limon tuzu bile koymadım.
Kendin yaptın.
Neden?
Limon tuzu nereye koyuyor?
Limon tuzu yerine turunç koydum.
Ben şey koyuyorum. Limon kendisini koyuyorum.
Ben de limon kesip koyuyorum.
Ha?
Limon kesiyorum.
Kızlar bu şey zeytinleri. Zerengil'in içindeki de hakiki orijinal zeytinyağı.
Evet.
Rahat rahat yiyin.
Su. Su o tarafta yalnız.
Güzel olmuş.
Şey açacak.
Ne? Hiç isteğe gitmiyor galiba. Başladı yine.
Nenen başladı?
Yine başladı.
İlla o su içilecek.
Efsane geri döndü.
Evet.
Yemek arası su içmeyin diyorlar, İçiyor.
Hangisi basacak onu?
Fark etmez.
Evde kahvaltı ediyor musun sen yine?
Ben ediyor.
Sen. Kocanla mı?
He. Ne edecek?
Sen ben.
Ne demek istedin hiç?
Sordum soru da.
Yani hani bu kadar çok hani ben derim ki ben nasıl yapıyorum biliyor musun? İster hacı yesin ister yemesin ne varsa koyarım masaya. Hani ay ben bugün sadece peynirli zeytin yiyeceğim, onu yiyeceğim, bunu yiyeceğim demem.
Boşlukta hissediyoruz biz o zaman.
Aynen ben giderim. İllahi masada olacak.
Aynen.
Bir susalım.
<laughs> Kocanız yok susun.
Aa,
Benim yumurtam her gün olur. Çorba olur her gün. O adam çorba içiyor. Her gün içer birer bardak.
Senin adama
Düşünce o dişler içini göçtü ya.
Kim?
Sert bir şey adam.
Senin adam.
Düştü kolları kırıldı ya.
Adam değilsin. Adam kim kim
Adama, kocacığım.
Nereden düştü?
Ekmek almaya gitti. Fırının önünde düşmüş.
Maşallah.
Yolda kolları kırıldı.
Yazın.
Dişler içini göçtü.
Nasıl düşmüş o?
Yazın bizim mahalle hep sakat.
Elleri hep yara, dikiş.
Ferdi düştü benim.
Dudakları hep patladı yarılmış.
Nereye sen gitseydin ya?
Hüseyin şey Saittin düştü, parmağını kırdı.
Ana.
Ferdi düştü, ayağını kırdı, ameliyat oldu.
Bizim mahallede o gün vardı.
Ha, Ali Bey düştü.
Cenaze
Ama Ali Bey de düşmü değilmiş galiba canım. Dediğinize bakarsan.
O nerede düştü? O ne zaman düştü?
Kim?
Ali Bey, Ali Bey.
Bu kahvede.
Bu sene mi?
Ha.
Ha, Ay, geçen geçen.
Yazın.
Gülçin geçmiş olsun gelsen iyiymiş.
Gelseydiniz ya. Geçti yani.
Haber verseydin gelirdik. Haber verseydin gelirdik.
Yeni duyuyoruz bak. Onu da yeni duyuyoruz, onu da yeni duyuyoruz.
Bizim mahalle cenaze oldu öyle. Bak hepsi şey
Bir de cenaze oldu.
Cenaze kim?
Cenaze gari kötü.
Ha polis.
O zaman vardık ya. O zaman
Onu biliyorum.
Akşam bir geldi polisler.
Nereye?
Nereye?
Sen görmediniz mi? Dün öğlen gelmişler.
Nereye geliyorlar?
Mahalleye, bizim oraya bizim zili basıyorlar.
Neden?
Niye? Kime?
Yeniden bir de araştırma varmış.
Kime onlara?
Ne araştırması?
He, şey, kim öldürdü diye.
O polislere.
Şerif'ten ifade almışlar.
E nasıl kim öldürdüğü belli değil mi kim öldürdüğü?
Ne bile şey hakimi bir şey değişmiş de.
Ha.
Ha, evet.
Ondan Akşam yine dört tane.
Yeniden.
Bir şey Gonca'ya, bir Haymene, iki soruya, iki soruya.
Ha, dur bakalım şimdi. Sen ne yaptın Almanya'da?
Valla ben bir şey yapmadım.
Yarım yapalak yaptım.
Enişte hasta olduğu için yanında.
Şey, İyi mi şimdi enişte?
Hasta. Kemoterapi görüyor.
Ha,
Kanser kız lösemi.
lösemi mi?
Ne gördüyse ondan sormuşlar.
Abimin oğlu var, o da ya.
Ne gördüyse onu söyleyeceksiniz diye.
Hı?
Şerifler hepsini söyledi dedi. Ben gittim dedi.
O da İzmir'de yatıyor şimdi. Yeni Bir ay yatacak çocuk.
Hepsi de yatarak Kanlar içinde.
Bir de şey çocuk hasta kendisi de. Ama çok
Perde gibi geldi mi acaba?
Kocası da ha, kim gördüyse onlar şeylerine Gülşah, Müzeyyen akşamdan dışta
Akıllıydım. İyi ki anne fark etmiş hemen. Uyumuş çocuk.
Ha, tamam dışarıda oturmuştu akşam. Ne zaman?
Akşam ezanından sonra.
Öyle mi?
Ha.
Bir şeyde haberim yok.
Hemen alıyor götürüyor.
Ben dün günümüz yok muydu?
İzmir'de şimdi
Dolarmış, rüya götürmüş. Onun yemeği çıktıydı. Adam namazdan çıkacaktı.
Ne olmuş çocuğa?
Oraya gidiyordum, baktım Gülşah'la Müzeyyen dingelip dururlar, polis arabası var. Oradan öğrendim ben. Ay gündüz geldim biliyorum da.
Benim sen yeşillik almıyor mu?
Bir de akşam.
Hı?
Yeşillik.
Oluyor.
Hani? Ama nasıl şurada?
Ağır ağır alıyorum ben. Ben alırım.
Hı?
Benim için Şuradan alırım.
İyi. Biz masadan şey yaptık da. Masa.
Hava hep bir şey bağırıyor diye Gülşah.
Ha,
Benim damat etmez değil ya.
Ha.
Acaba ona mı araştırıyorlar?
Öyle mi dedi?
Biz salatalık şey
Bağırırken öyle bağırdı ya.
Ne bileyim.
Benim damadım etmez, benim damadım iyiydi. Etmez.
Yine iyiydi canım damadı yine iyiydi hindi Allah var.
Ne görüyorsun?
Allah şeytan uyduruyor.
Ben çok seviyorum.
Damat kötü değildi ki hiç kafasını kaldırıp bakmazdı bile çocuk.
Ama bu yanlış kelime. Hayır, orası iyiydi ama havanın o lafları yanlış.
Efendiydi.
Soğan.
Soğan.
Şeytan uymuş etmiş.
Ha, yani çok iyiydi edemez.
Etmez
İşte boş ver. O zaman da aynı konu var. Şey. Adam cinnet geçiriyor demek ki.
Evet.
Oluyor böyle şeyler.
Kumar oynamış da, kumar oynamış.
İşte ne olursa olsun boş ver. Biz
Onu unuttuk.
Niye?
Sabah tatil gidecekler ya bir de valizi hazırlamış.
Kamerayı.
Okey. Tuz nerede be?
Hı hı.
Tamam.
Tuz ben karadım, karabiber çıktı.
Tuz. Ha canım.
Koyu olan karabiber şekeri.
Evet gözüküyor zaten.
Allah şeytan sözlerini uydurmaya Rabbi.
Bakır olan karabiber.
He?
Bakır renk olan.
Evet. Modern tabii. Geziyor, tozuyor, modernleşiyor.
Çay doldurayım mı için abla anne? Çay.
İçer.